Elazığ Murat İlkokulu tarafından gerçekleştirilen yirmi üç Nisan programında birçok etkinlik ve gösteri yer aldı. Program okul öğrencisi Aleyna Tepe'nin günün anlam ve önemini belirten konuşmasıyla başladı.
yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmi tarihinde kurulan Türkiye Büyük Millet Meclisi tarihimizde çok önemli bir dönüm noktası olmuştur. O gün yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı adı altında tüm dünya çocuklarına armağan edilmiştir.
Daha sonra öğrencilerden Nisa İlhan yirmi üç Nisan şiirini okudu.
Geldi yirmi üç Nisan, sokaklar doldu bayrak, yerlere kurulmuş taç. Şöyle bir etrafa bak, geldi yirmi üç Nisan.
Daha sonra anaokulu öğrencileri ve okulda eğitim gören özel eğitim sınıfıyla diğer öğrencilerin gösterileri programa katılanların beğenisine sunuldu.
Sen neden yurdumun üstünde tüten en sonuncu? Bacı, al işte sana bir gonca.
Programın sonunda konuşan okul müdürü Bedri Atabay, yirmi üç Nisan etkinliklerinde emeği geçenlere teşekkür etti.
Öğrencilerimizin emeklerini ve ifadelerini, görüşlerini aileleriyle birlikte izlemek, onlara anlatmak, onlara bu şevki yaşatmak için tekrar bugün programımızı yeniledik. Bütün arkadaşlarıma emeklerinden dolayı basın mensuplarına teşekkür ediyorum.